Evet, Kayserimizin Yahyalı ilçesi birçok doğal güzelliğe ev sahipliği yapıyor. Mevcut şu anda bulunduğumuz Kapuzbaşı Şelaleleri, Hacer Ormanları, diğer şelalelerimiz gerçekten Yahyalımızın göz bebeği olan ve eşine az rastlanır güzelliklerden bir tanesi. Burada gelen vatandaşlarımızı ağırlamak için birçok altyapı, üst yapı çalışmaları yapıldı. Konaklama imkanları mevcut. Dolayısıyla bu güzelliklerin görülmesini tüm vatandaşlarımızdan, yerli yabancı tüm vatandaşlardan buraların görülmesini arzu ediyoruz. Geldikleri zaman da misafir etmeye hazırız.
Yani malumunuz Niagara Şelalesi dünyada bir numara, Türkiye'de bir numara Kapuzbaşı Şelalesi. O zaman dünyanın ikinci harikası diyeceğim ben. Neden?
İrtifa olarak 70 metre yükseklikten akan ve içilebilir evsafta olan bir sudan bahsediyoruz. Arkamızda görmüş olduğunuz tabi Elif Şelalemiz, takım şelalelerimiz var. Bundan sonra artık tabi turizm manasında gerçekten bir patlama yaşayacağımızı ben buradan belirtmek istiyorum özellikle. Burada dünyanın 7 harikası var. Belki 8.si demek geliyor içimden. Neden? Burası gerçekten kayanın içerisinden çıkan içilebilir evsafta olan bir su. Dünya yaratıldığında musluğu açık bırakılmış bir çeşme diyorum ben burası. Gerçekten dünya harikası. Tüm doğa severlerimizi, turizm severlerimizi ben Yahyalı'mızı bekliyorum. Burası 70 metre ve o yüzden diyorum Türkiye'nin birincisi, dünyanın ikincisi yükseklikte akan belki birçok şelaleler var ama içilecek evsafta olması bizim için önemli ve geçtiğimiz yıl bu sezonda rekor kırmış olduk ama bu yeter mi? Kesinlikle yetmez. Önümüzdeki yıllarda inşallah biz doğa severlerimizi mutlaka ama mutlaka buraya bekliyoruz ama şu çok önemli, motosiklet tutkunları için burası harika bir parkur. İnşallah doğa severleri dediğimiz gibi bir kez daha burada görüyoruz, görmeye de devam edeceğiz. Kesinlikle tabii baharla beraber tüm pınarların coştuğu gibi bura oluyor ama burası 365 gün akan bir tabii şelale. Zaten özelliği de bu diye düşünüyorum ama burası hiçbir zaman belki dünya yaratıldığı bir günden bu zamana kadar devam eden bir su debisiyle devam ediyor. Bu da bizim şansımız diye düşünüyorum.